Başarının birçok farklı yolu ve perspektifi vardır. Ancak genel olarak başarılı olmanın bazı temel kuralları. bir. Hedef belirleme. Net, ölçülebilir ve ulaşılabilir hedefler belirlemek. iki. Tutku ve motivasyon. İşiniz veya hedefinizle tutkulu olmak ve sürekli motivasyon sağlamak. üç. Kendine güven. Kendinize güvenmek ve zorluklarla karşılaştığınızda inancınızı korumak. dört. Planlama ve organizasyon. İyi bir plan yapmak ve işleri düzenli bir şekilde organize etmek. beş. Sürekli öğrenme, yeniliklere açık olmak, sürekli olarak öğrenmek ve gelişmek. altı. Risk alma, gerekli olduğunda risk almak ve fırsatları değerlendirmek. yedi. Sabır ve azim, zorluklarla karşılaşıldığında pes etmemek, sabırlı olmak ve hedefe doğru ilerlemek. sekiz. İşbirliği ve iletişim, İyi bir ekip oluşturmak, işbirliği yapmak ve etkili iletişim kurmak. dokuz. Esneklik, değişen şartlara uyum sağlamak ve gerektiğinde stratejileri revize etmek. on. Başkalarına katkıda bulunma. Başarıyı paylaşmak ve başkalarına katkıda bulunarak topluma değer katmak.